Çağ festivalleri Avrupa'da sıkça yapılan festivallerden bir tanesi. Bunlardan bir tanesi de Romanya'nın Suceava şehrinde yapılan e, Festival Ştefan cel Mare adlı bir festival. Biz buraya Türkiye'den Ordugah adlı tarihi canlandırma ekibiyle katılıyoruz. Almanya'dan da iki arkadaş bu ekibe dahiliz. E, burada üç gün boyunca süren festivalde önce bir geçit töreni gerçekleştiriliyor şehirde ve şehrin hemen hemen tamamı e, bu geçit festivalini yol kenarlarında büyük bir coşkuyla izliyorlar. Ee, Daha sonrasında Suceva'nın kalesinde meydana gelen bu festivalde üç gün boyunca biz de gösteriler yapıyoruz. Atlı okçuluk gösterisi, çevgan, e, kökbörü, cirit gibi oyunları sergiliyoruz. Aynı zamanda Osmanlı'nın ordudaki e, hayatını da burada bir şekilde canlandırıyoruz. Hepimiz orijinal on altıncı yüzyıl kıyafetleri giyiyoruz. Bu kıyafetlerle renkli bir görüntü elde ediliyor. Romanya Suceava şehrinin insanları da bizi çok güzel karşılıyor.